İncirlik Adana'da bulunan 10. Tanker Üs Komutanlığı'nın ismi Hava Kuvvetlerimizin ihtiyaçları doğrultusunda 10. Ana Jet Üs Komutanlığı olarak değiştirilmiştir.
Kararın hava kuvvetlerinin ihtiyacı doğrultusunda alındığı açıklandı. İncirlik'te artık F-16 filosu konuşlandırılacak.
15 ve 17 Nisan tarihlerinde hava sahamızda F-16'larımız eşliğinde ABD Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet B-1B uçağı ile havada yakıt ikmali ve müşterek taarruz kontrol eğitimleri yapılmıştır.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan üst düzey yetkili o Amerika Birleşik Devletleri uçaklarının Türk F-16'ları eşliğinde Türkiye'den ayrıldığını belirtti. Bu durumun çok daha önceden planlandığını vurguladı. Son dönemde bölgemizde meydana gelen gelişmelerle bir ilgisi bulunmamaktadır dedi. Toplantıda terörle mücadele operasyonlarına ilişkin de bilgi verildi.
Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son 2 haftada 75 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece 1 Ocak 2024'ten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı 331'i Irak'ın, 417'si Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 748 olmuştur.
İran'ın İsrail'e dönük misillemesi sırasında o radar verilerinin İsrail'le paylaşıldığına ilişkin iddialara da cevap geldi. Verilerin sadece NATO üyeleriyle paylaşıldığı belirtildi.